Bıçak kemiğe dayandı. Yatırımcı firmaya söyleyeceğim mazeret kalmadı. Üç ay içinde projeye başlamazsak iş yatar.
İhtiyarda yumuşama yok.
Araya birini koysak. Hatırlı birini.
Hatırını kıramayacağı bir tek kişi var, oğlu.
Aferin. <laughs> Arada bir kafan çalışıyor. Oğlu İstanbul'da mı?
Burada. Hızlı yaşayan bir genç. Daldan dala konan bir çapkın.
Çok iyi. Belki onunla anlaşabilirim. Bir randevu ayarla hemen.
Merak etmeyin.
Güler yüzle gelirsin ya, tüm düşünceler. Bir başka aydınlık dünya, gözlerinin ışığıyla. Artık güneş hiç doğmasa, olmazsa ne olur bir sabah. Baş başa kalsak sen de ben ve her zaman gece olsa.
Bir dakika. Beklediğiniz adam geldi.
Eh. Hoş geldiniz.
Ah, hoş bulduk.
Viski içer konuşuruz diye düşündüm. E, viskilerimizi söyle. Buyurun. Buyurun oturun.
İş bitiren adamlarım var. Beni öyle bir yerde buldular ki şaşırdım.
Güzel bir hanımın koynunda mı?
Huyum kurusun, kadınları severim.
Hızlı yaşıyorsun.
Hakkımda çok şey biliyorsun.
Doğru. Yaşantını incelettim. İçki, kumar, kadın. Parayı sevdiğini öğrendim.
Ya bana baksana. Lafı nereye getireceksin?
Babana. Çok inatçı. Ama ben de inatçıyım. Tek evladıymışsın. Ancak sen ikna edebilirsin onu.
Babamı tanımıyorsun. Topraklarında ekmek yiyen bir sürü insan var. Onları sever, sahip çıkar.
Saçma bir fedakarlık değil mi?
Vallahi benim için fark etmiyor.
Büyük para geçecek eline. Değerinden fazlasını teklif ediyorum. Ee, ne diyorsun? Sen beni dinlemiyorsun.
Boş ver. Şu güzelliğe bak. Çok güzel.
Seninle iş konuşmak için kadınsız bir yer seçmeli.
Kadınsız hayat olmaz.
Zevkine hayran oldum.
Tanıyor musun?
Ünlü manken Leyla.
Asıl tanıyamadım. Havuza düşüp boğulsam, hayat öpücüğü verir mi?
Bir de ne istersen.
Yok ulan, yemez bu kız. Bayat numara. Bana bak, başka bir şey düşünmeli, ne yapabiliriz?
Biraz iş konuşsak ha?
Bırak şimdi işi. Güzel bir kadının huzurunda iş konuşmak hıyarlıktır.
İltifatına teşekkür ederim. Bana yardım etmeyecek misin?
Bak delikanlı, topraklar babamın. Satmam diyorsa satmaz. Şu güzelliğe bak. Onu seyretmek daha iyi değil mi?